Merhaba arkadaşlar. En son dersimizde çarpma işlemi ile ilgili problemler çözmeyi öğrenmiştik. Şimdi bunlarla ilgili alıştırmalar yapalım ve konuyu iyice pekiştirelim. Birinci sorumuzda bir yolcu otobüsünde bilet fiyatı altmış lira olan otuz iki yolcu varmış. Yani altmış liralık bilet alan bir otobüste tabii ki bir şehire değil birçok şehire uğradığı için içinde farklı farklı şehre gidenler olacaktır. altmış liralık otuz iki bilet kesilmiş. Bir de seksen beş liralık on üç tane yolcu var. on üç tane bilet var demektir. Toplam bilet fiyatı nedir diye soruluyor. altmış liralıklardan başlayalım. Bakın şöyle ayrı ayrı hesaplayalım. altmış liralık biletler var. Bir de seksen beş liralık biletler var. altmışlıkları hesaplayalım. altmış liralık biletlerden otuz iki yolcu olduğuna göre otuz iki ile altmışı çarpmamız gerekir. Nasıl çarpalım? otuz iki ile altıyı çarpalım. altmışın sıfırını sonradan ekleyelim. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere üç on sekiz, bir de elde vardı on dokuz. altmışın sıfırını da eklediğimizde ne kadar tutacak? bin dokuz yüz yirmi lira tutacak. Bu tamam. Peki gelelim seksen beş liralık. seksen beş liralık on üç yolcu varmış. seksen beş ile de on üçü çarpmamız gerekir. Hemen çarpalım şurada. seksen beş çarpı on üç. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere sekiz yirmi dört, bir de elde vardı yirmi beş. bir kere beş beş, bir kere sekiz sekiz. Topladığımızda beş, sıfır, elde var bir, on bir. Bu da ne yaptı? bin yüz beş lira yaptı. Peki ne soruluyor bize? Toplam bilet fiyatı. Toplamı da buraya hesaplayalım. bin dokuz yüz yirmi ile bin yüz beşi toplayalım. bin yüz beş topladığımızda beş, iki, sıfır, elde var bir. üç bin yirmi beş yaptı arkadaşlar. Cevabımız üç bin yirmi beş. bin dokuz yüz yirmi ya da bin yüz beş değil. İkinci sorumuza hemen bakalım. Bir depoda bin beş yüz litre su, su bulunmaktadır. Günde elli iki litre su kullanıldığında yirmi bir gün sonra depoda kalan su miktarı. Şimdi bize kalan su miktarı soruluyor, dikkat ettiyseniz. Şöyle kalanın altını çizelim.
Şimdi günde elli iki litreden yirmi bir günde ne kadar su kullanıldığını önce kullanılanı bulalım. Kullanılan diye buraya not düşelim. Unutmamak için. Günde elli iki litreden yirmi bir gün boyunca. O zaman elli iki ile yirmi biri çarpmamız gerekir. Hemen çarpalım. Altına elli iki çarpı yirmi bir. bir kere iki iki, bir kere beş beş, iki kere iki dört, iki kere beş on. Topladığımızda iki, dokuz, sıfır, bir, bin doksan iki litre. Bu kullanılan. Şuraya tekrar yazalım. Kullanılan su miktarı. Cevap bin doksan iki şıklarda olur mu ya? Hiç yani tuzak kurmak isteyenler muhakkak şıkları koyacaklardır. Ama bize bunu değil, kalan suyu soruyor. E, depoda bin beş yüz litre su vardı. Siz bin doksan ikisini harcarsanız tabii ki çıkarma yapmamız gerekiyor. Bakın çıkarmada ne yapıyorduk? Sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda da sıfır var. Sonra öbür komşuya gittik. Şöyle üstünü çizelim. Buradan bir onluk aldık. Ee, yan tarafa on verdik. O da diğer yan tarafa verecek. Burası dokuz olacak. Burası on olacak. ondan iki çıktı sekiz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. beş, dörtten sıfır çıktı dört. birden beş çıktı sıfır. Evet, cevabımız dört yüz sekiz litre olacak arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Bir yumurtanın fiyatı altmış kuruştur. Bir kolide otuz yumurta bulunduğuna göre on beş koli yumurta kaç liradır? Bu soruyu şimdi iki farklı şekilde çözebiliriz. Birincisi, şimdi bir kolinin fiyatını bularak başlayabilirsiniz. Mesela problemler bazen birçok farklı yoldan çözülebilir. Bu da öyle bir soru. Mesela bir kolide otuz yumurta vardı. otuz ile altmışı çarptığınızda tanesi altmış kuruş olduğu için ne yapar? üç kere altı on sekiz. Bir sıfır burada, bir sıfır da burada. bin sekiz yüz kuruş yapar. Evet. Ama bu bir kolinin fiyatı. Bize neyi soruyor? on beş koli kaç liradır? Bakın buraya dikkat. altmış dediğimiz şey bir yumurtanın fiyatı kuruş cinsinden verilmiş. Bize ise lira soruluyor. Siz isterseniz soruyu biraz daha kolaylaştırmak için bin sekiz yüz kuruşu önce bir liraya çevirelim. Peki kuruşu liraya nasıl çevireceğiz? Şurada bir bilgi verilmiş. yüz kuruşun bir lira olduğu veriliyor. Siz bu bilgiyi bilmeseniz bile, bakın günlük hayattan hatırlayalım. Şöyle iki tane elli kuruş çiziyorum size. Hani şu yuvarlak madeni paralarımızdan elli kuruşlar var ya. Biliyorsunuz ki elli kuruş elli kuruş daha bir lira yapar.
Bunu alışveriş yaparken sıklıkla kullanıyoruz. Normalde elli kuruşla elli kuruş yüz kuruş yapar. Demek ki yüz kuruşun bir lira olduğu anlaşılıyor. O zaman iki yüz kuruş da iki lira demektir. İşte beş yüz kuruş da beş lira demektir gibi. Peki biz kuruşu liraya nasıl çevireceğiz? Dikkat ettiyseniz kuruşun mesela iki yüz kuruş, şuradan örnek verelim. iki sıfırını sildiğinizde aslında liraya çevirmiş oluyorsunuz. Mesela beş yüz kuruşun iki sıfırını sildiğinizde beş liraya çevirmiş oluyorsunuz. Örnek veriyorum. yedi bin kuruşu liraya mı çevirmek istiyorsunuz? Bütün sıfırlarını bakın silmiyoruz. yüz kuruş bir lira olduğu için yüzde de iki sıfır var. iki sıfırını attığınızda arkadaşlar yedi bin kuruş yetmiş lira demektir. Yani işin püf noktası iki sıfırının atılmasından geçiyor arkadaşlar. Şimdi buraları bir temizleyelim. Bir kolinin fiyatı bin sekiz yüz kuruştu. O zaman bin sekiz yüzün iki sıfırını attığınızda ne demek oluyor bu? on sekiz lira demektir. Ama bir kolinin fiyatı. Sorunun sonunda kaç kolinin fiyatı soruluyor? on beş kolinin fiyatı. O zaman on beş koliyi bulmak için on sekiz ile de on beşi çarpmamız gerekir. beş kere sekiz kırk, elde var dört. beş kere bir beş, dört elde dokuz. bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir, sıfır yedi iki. Gördüğünüz gibi cevabımız iki yüz yetmiş lira çıkıyor arkadaşlar. Bu birinci yöntem. İster böyle çözün. Önce bir kolinin fiyatını bulup liraya çevirip ya da biraz daha farklı bir yolla çözelim. Şimdi direkt yumurta adedine odaklanalım. Bir kolide otuz yumurta var diyordu. Yumurta miktarı diyelim. Yumurta sayısı. Önce tüm yumurtaların sayısını hesaplayalım. Mesela bir kolide otuz yumurta var. Kaç koli alıyoruz? on beş koli. otuz ile on beşi çarpalım. üç ile on beşi çarptım. kırk beş. Bir de sıfırını ekledim. dört yüz elli yumurta varmış. Yumurtanın tanesi altmış kuruş. O zaman dört yüz elli ile altmışı çarpacağız. Bakın önce yumurta sayısını buldum. Tüm yumurtaların sayısını buldum. dört yüz elli yumurta alıyormuşuz demek ki. Tanesi altmış kuruştan. dört yüz elli ile altmışı nasıl çarparsınız? kırk beş ile altıyı çarparsınız arkadaşlar. Sıfırdan önce kullanmıyorum kolaylık olsun diye. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere dört yirmi dört, yirmi yedi, iki yüz yetmiş. Bakın bir sıfır bir sıfır da burada. Yanlarına o iki sıfırını eklediğimizde yirmi yedi bin kuruş yaptı ama henüz liraya çevirmedim. Şimdi de liraya çevirmeyi en sona attım. Peki ne yapacağız? yirmi yedi bin kuruş iki sıfırını attığımızda liraya çevirmiş oluruz. Gördüğünüz gibi gene iki yüz yetmiş lira çıktı. İsterseniz böyle de çözebilirsiniz.
Mesela iki yüz yirmi yedi bin cevabı şıklarda olabilir. Ama o kuruş arkadaşlar. Bizim istediğimiz cevap lira olacak. Ona dikkat edin. Dördüncü sorumuzda bir kürdan paketinde yüz adet kürdan. Evet, şöyle bir paketimiz olsun. yüz adet kürdan varmış. Bir kutuda ise şöyle bir kutu toptan alanlar için. Bu da kutumuz olsun. on iki paket bulunmaktadır. Şunlardan şöyle temsili çizelim. on iki tane varmış arkadaşlar. Şimdi o zaman bir kutunun içinde kaç tane kürdan olduğunu, bize toplam kaç kürdan diye soruyor ama otuz iki kutudan. Önce bir kutuyu bir bulalım. Bir kutuda kaç kürdan olduğunu bulmak için on iki paket var bir kutuda. on iki ile yüzü çarparız. Kısa yoldan çarpıyoruz. on iki kere bir on iki. yüzün de iki sıfırını attığımızda bin iki yüz kürdan oldu mu? Ama bir kutuda. Bu şu büyük çizdiğim kutulardan kaç tane alıyormuşuz? otuz iki kutu. Böyle böyle otuz iki kutu var arkadaşlar. O zaman bin iki yüz ile de otuz ikiyi çarpmamız gerekir. Nasıl çarpacağız? Tabii ki kısa yoldan bin iki yüz çarpı otuz iki. Tekrar ediyorum bakın. Bayağı bir çarpma yapıyoruz. Şu küçük kürdanlarda, küçük kürdan paketlerinde yüz kürdan varmış. Bunların on iki tanesi bir araya gelerek dört tanesini çizdim. Şöyle nokta nokta yaptım. Bunlardan on iki tanesi bir kutu yapıyor. Bir kutunun içinde on iki ile yüzü çarptığımızda bin iki yüz kürdan varmış. Ama biz bir kutu almıyoruz bakın. otuz iki tane kutu alıyoruz. bin iki yüz ile de otuz ikiyi çarparsak, tabii ki bin iki yüze değil on iki ile otuz ikiyi çarpacağım. Sonradan sıfırlarını ekleyeceğim. iki kere iki dört, iki kere bir iki, üç kere iki altı, üç kere bir üç. Topladığımızda dört, sekiz, üç yüz seksen dört. Ama bin iki yüzümüzün iki sıfırı vardı. Onu da yanına eklersem otuz sekiz bin dört yüz kürdan olacaktır. Evet. Beşinci sorumuza gelelim. bir gigabyte bin yirmi dört megabayttır. Şimdi bu bilişim sektörüyle alakalı bir soru. Biliyorsunuz işte flash bellekler, bilgisayarların hafızaları, bunların belli bir kapasitesi vardır. Bu terimleri belki duymuşsunuzdur ya da bilgisayar dersinde. bir gigabaytın bir Gigabyte arkadaşlar bin yirmi dört megabyte olarak verilmiş. Bir tanesinde bin yirmi dört adet varmış. Şöyle düşünün, bir kutunun içinde bin yirmi dört tane e, şeker varmış gibi düşünün. otuz gigabyte'da kaç megabyte eder? otuz gigabyte'ın ne kadar megabyte olduğu soruluyor. Yani bir kutuda şu kadar varsa otuz kutuda kaç tane varmış gibi bir mantık var arkadaşlar. Ne yapmamız gerekir? bin yirmi dört ile bin yirmi dört ile otuzu çarpmamız gerekir. Peki nasıl çarpacağız? Tabii ki otuzun sıfırını, bin yirmi dörtteki sıfırı silemeyiz. Bakın o arada sıfır. bin yirmi dört ile önce üçü bir çarpalım. Sonradan sıfırını eklemeyi unutmayacağız tabii ki. üç kere dört on iki, elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde vardı yedi. üç kere sıfır sıfır, üç kere bir üç. Cevap üç bin yetmiş iki mi? Hayır. otuzun sıfırını da eklersek otuz bin yedi yüz yirmi megabayt olacak demektir. Evet, fıstıklı baklava sorusu. bir kilogram fıstıklı baklavada üç yüz yirmi gram, bir kilogram fıstıklı şöbiyette, bu da başka bir tatlı türü, iki yüz yetmiş beş gram fıstık kullanılmaktadır. Güzel. Birer kilogramda şöyle not alalım bakın. bir kilogram fıstıklı baklavada üç yüz yirmi gram, bir kilo şöbiyette iki yüz yetmiş beş gram fıstık kullanılıyor. Peki bizim arkadaş bunlardan kaç kilo almış? on beş kilogram baklava. Bundan on beş kilogram almış. Şöbiyetten kaç kilo almış? yirmi beş kilogram da şöbiyetten almış. Toplam ne kadar fıstık kullanılır diye soruyor. Şimdi önce baklavadan başlayalım. Şuraya baklava diye not alalım. Baklava, bir kilogram baklavada üç yüz yirmi gram kullanılıyordu. Bundan kaç kilo almışız? on beş kilo almışız. O zaman üç yüz yirmi ile on beşi çarpalım. üç yüz yirmi çarpı on beş. Peki biz kısa yoldan üç yüz yirminin sıfırını sonradan ekleriz. otuz iki ile on beşi çarpalım. Sığ-, sığabilecek mi bakalım buraya. Biraz zor gibi. Şöyle yana çözelim.
otuz iki ile on beşi çarpıyorum arkadaşlar. beş kere iki on, on beş, on altı, iki kere bir iki, üç kere bir üç. Topladığımızda sıfır, sekiz, dört yüz seksen çıktı ama üç yüz yirminin sıfırını unutmuyoruz. Ne yaptı? dört bin sekiz yüz gram. Bu baklavada kullanılan. Şöyle araya bir çizgi çizelim. Bir de ne alıyorduk? Şöbiyet. Şöbiyet. Bu baklavada da, pardon, bu tatlıda da iki yüz yetmiş beş kullanılıyordu. iki yüz yetmiş beş ile de kaçı çarpacağız? iki yüz yetmiş beş çarpı. Bundan kaç kilo alıyorduk? Şurada yirmi beş kilo alıyorduk. O zaman bunu da yirmi beşi çarpmamız gerekiyor. Burada sıfır olmadığı için biraz uzun sürecek. Hemen şu yan tarafta çarpalım. iki yüz yetmiş beş ile yirmi beşi çarpalım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere yedi otuz beş, iki de elde otuz yedi, elde var üç. beş kere iki on, üç de elde on üç. iki kere beş on, elde var bir. iki kere yedi on dört, bir de elde vardı on beş, gene elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde var beş. Topladığımızda beş, yedi, sekiz ve altı. Bunda da bu kadar gram kullanılmış mı? Güzel. Birinde dört bin sekiz yüz gram, diğerinde altı bin sekiz yüz yetmiş beş gram. Şu gram biraz ayrı yazalım. altı gibi duruyor. Evet. Şimdi bize toplam ne kadar fıstık, kaç gram? Zaten biz de gram cinsinden bulmuştuk. Ne yapacağız? dört bin sekiz yüz ile altı bin sekiz yüz yetmiş beşi toplamamız gerekiyor. Nereye toplayalım? Şuraya devam edelim. Ya da şu yukarıya yapalım arkadaşlar. dört bin sekiz yüz ile altı bin sekiz yüz yetmiş beşi topladığımızda beş, yedi, sekiz, sekiz, on altı elde var. bir, on, on bir. on bir bin altı yüz yetmiş beş gram olacaktır. Asıl cevabımız bu olacak arkadaşlar. Biraz sığdırmakta zorluk çektik. Keşke ekranı biraz büyütseydik. Olsun. Evet. Şöyle bir özetleyelim. bir kilo baklavada üç yüz yirmi gram. Biz on beş kilo aldığımız için üç yüz yirmi ile on beşi çarptık.
Daha sonra bir kilo şöbiyette iki yüz yetmiş beş gram. E, bundan da yirmi beş kilogram aldığımız için iki yüz yetmiş beşte de yirmi beşi çarptık. Toplam kullanılan fıstık ikisinin toplamı olan on bir bin altı yüz yetmiş beş gram oluyor. Ve son sorumuz şöyle. Burada arkadaşlar kare ve üçgen işlemleri tarif edilmiş. Diyor ki karede altı artı altı artı altı on beş tane olduğu söyleniyor. Bunu hemen benzetelim. Ne demiştik? altı liralık çikolatadan, hadi gofret olsun bu sefer. altı liralık gofretten on beş tane alıyorsunuz bakın kareyi çözerken. altı liralık gofretten on beş tane alıyorsak tek tek altı artı altı artı altı artı diye uzun uzun uğraşacak mıyız? Hayır. Siz on beş ile altıyı çarptığınızda zaten bulmuş oluyorsunuz kareyi. on beş ile altıyı çarpalım. Hemen altı altı. altı kere beş otuz, elde var üç. doksan. Kare doksan çıkıyor arkadaşlar. Peki şimdi üçgeni bulalım. on iki artı on iki artı on iki yirmi tane diyor. Tek tek yirmi tane on ikiyi toplayacak mıyız? Hayır. Hani on iki liralık bir ne diyelim çorap diyelim bu sefer. on iki liralık çoraptan da yirmi tane alıyorsunuz. Ne kadar ödersiniz? on iki ile de yirmiyi çarpmanız gerekir. Peki on iki ile yirmiyi nasıl çarpalım? on iki ile ikiyi çarpalım arkadaşlar. yirminin sıfırını sonradan ekleyelim. iki kere iki dört. iki kere bir iki. Sıfırımızı eklemeyi unutmayalım. Şu yirmideki sıfırı eklediğimizde iki yüz kırk. Bu da iki yüz kırk olacak. Yani kare doksan, üçgen iki yüz kırk. Şıklarda bunlar da olur. Bakın test sorusu olursa eğer. Cevap hangisi? İkisi de değil. Bize soruda bakın ne diyor? Kare ile üçgenin toplamı kaçtır diye soruyor. O zaman son olarak iki yüz kırk ile doksanı toplayacağız. Cevabımız üç yüz otuz olacak. Evet arkadaşlar. Soruların sonlarında sorulanlara dikkat edin muhakkak. Bu şekilde problemlerimizi çözdük. Evet. Bir sonraki soruda dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.